Merhabalar arkadaşlar. Ben Kırıkkale Üniversitesi Bilgisayar Mühendisliği dördüncü sınıf öğrencisi Muhammed Furkan Demir. Bugün sizlerle beraber e, bir Wemos uygulaması yapacağız. Bu Wemos uygulamasıyla Led yakıp söndürme, e, röle e, açma, kapama e, ve buzzer'la iletişimini kurmaya çalışacağız. Gelin isterseniz öncelikle bir e, Wemos devre şemamıza bakalım. Ee, burada bir Wemos devre şeması görüyoruz. Ee, biz işlemlerimizi Wemos e, devre kartı kullanarak yapacağız. Ancak e, benim şu anda Wemos kartı elimde yok. E, o yüzden e, şimdilik E S P seksen iki altmış altı e, kartını kullanarak Remote X Y adlı uygulamaya bağlanarak siz de mobil cihazlarınızda bu uygulamayı indirerek yapabilirsiniz bunu. E, bu karta, e, bu uygulamaya bağlanarak biz e, işlemlerimizi, röle açma kapama, led yakıp söndürme gibi işlemlerimizi e, yapmaya çalışacağız. E, gelin isterseniz şimdi beraber başlayalım işlemlerimize.
Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Öncelikle Remote X Y uygulamamıza bakalım. Burada bir switch'imiz var on off diye. E S P seksen iki altmış altı kartımız bizim Wi-Fi modülüyle bağlanmamızı sağlayan. E S P seksen iki altmış altı ile telefonla bağlantımızı sağlıyoruz. Buzzer'ımız, L E D'imiz, L E D bağlantısı için direncimiz, jumper'larla, e, sigortaya, röleye bağlanmamız. Bu şekilde bağlantımızı yaptık. Uno kartıyla E S P seksen iki altmış altıya bağlandık. Uno modülümüze de, yani devremize de gücümüzü bilgisayarımızdan alıyoruz. Şimdi kontrol yapıyorum. On off dediğimde şu anda çalışmıyor uygulamada. Beraber bir sorun aldık arkadaşlar şu an. Şu anda çalışmıyor. Ben bir kontrol ediyorum devremi. Bağlantı hatası oluşmuş. Şu an tekrardan bağlanmaya çalışıyorum. Şu an bekliyorum arkadaşlar Remote X Y uygulamamın kartıma bağlanmasını. Bekliyorum arkadaşlar. Şu an beraber bir hatayı da çözelim. Canlı canlı görmüş olduk. Evet, tekrar deniyoruz. Bulamadı.
Şu an deniyor arkadaşlar. Arkadaşlar, ben videoyu durdurdum. Düzelttim hatayı. Şu an çözüldü. Gördüğünüz üzere kodum da çalışıyor. Burada gördüğünüz gibi e, rölemizin ışığı e, bizim buzzer'ımızla ters yanıyor. E, Remote X Y uygulamamızı import ettik. Gerekli importlarımızı aslında define'la tanımladık. Importlarımızı aldık projemize. Burada gördüğünüz gibi loop kısmında, setup kısmında gerekli e, pinlerimizi verdik. Loop'ta da e, Remote X Y uygulamamıza, uygulamamıza switch ile low high olarak bağlanmasını sağlıyoruz. Teşekkürler.